Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Zahir ile batın arasında müşabehet varsa da, hakikate bakılırsa aralarında büyük uzaklık vardır. Mesela, amiyane olan tevhid-i zahiri, hiçbir şeyi Allah'ın gayrisine isnat etmemekten ibarettir. Böyle bir nefi sehl ve basittir. Ehli hakikatın hakiki tevhidleri ise, her şeyi Cenab-ı Hakk'a isnat etmekle beraber, her şeyin üstünde bulunan mührünü, sikkesini görüp okumaktan ibarettir. Bu huzuru isbat, gafleti nefyeder. İlem eyyühel aziz, hayat-ı dünyeviyeye kasten ve bizzat teveccüh edip bağlanan kafirin, imhal-i ikabında ve bilakis terakkiyat-ı maddiyede muvaffakiyetindeki hikmet nedir? Evet, o kafir kendi terkibiyle, sıfatıyla Cenab-ı Hakça nev-i beşere takdir edilen nimetlerin tezahürüne şuuru olmaksızın hizmet ediyor. Ve güzel masnuat-ı ilahiyenin mehasinini bila şuur tanzim ediyor. Ve kuvveden fiile çıkartmakla garabet-i sanat-ı ilahiyeye nazarları celbediyor. Ne fayda ki farkında değildir. Demek o kafir, saat gibi kendi yaptığı amelden haberi yok. Ama vakitlere bildirmek gibi nevi beşere pek büyük bir hizmeti vardır. Bu sırra binaen dünyada mükafatını görür. İlem eyyühel aziz, tevfik-i ilahi refiki olan adam, tarikat berzahına girmeden zahirden hakikate geçebilir. Evet, Kur'an'dan hakikatı tarikatı, tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça aldım ve keza maksudu bizzat olan ilimlere, ulûm-u âliyeyi okumaksızın isal edici bir yol buldum. Seri-ü seyir olan bu zamanın evladına kısa ve selamet bir tarikı ihsan etmek, rahmet-i hakimenin şanındandır. İlem eyyühel aziz, insanı gaflete düşürtmekle Allah'a ubudiyetine mani olan cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir.
Evet, cüz'iyat içerisine düşüp cüz'ilere hasr-ı nazar eden, o cüz'i şeylerin esbaptan suduruna ihtimal verebilir. Ama başını kaldırıp nev'e ve umuma baktığı zaman edna bir cüz'inin en büyük bir sebepten suduruna cevaz veremez. Mesela cüz'i rızkını bazı esbaba isnad edebilir. Fakat menşe-i rızık olan arzın kış mevsiminde kupkuru, kıraç olduğuna, bahar mevsiminde rızık ile dolu olduğuna baktığı vakit, arzı ihya etmekle bütün zevil hayatın rızıklarını veren Allah'tan maada, kendi rızkını verecek bir şey bulunmadığına kanaati hasıl olur. Ve keza evindeki küçük bir ışığı veya kalbinde bulunan küçük bir nuru bazı esbaba isnad edebilirsin. Ama o ışığın şemsin ziyası ile o nurun da menbaul envarın nuru ile muttasıl olduğuna vakıf olduğun zaman anlarsın ki, kalıbını ışıklandıran, kalbini tenvir eden ancak leyl ve neharı birbirine kalbeden Fatır-ı Hakim'dir. Ve keza senin vücudunun zuhur ve vuzuhça Halık'ın vücuduna nispeti, Halık'ın vücuduna delalet edenlerin nispeti gibidir. Çünkü sen bir vecihle kendi vücuduna delalet ediyorsun. Ama Halık'ın vücuduna bütün mevcudat, bütün zerratı ile delalet ediyor. Öyle ise onun vücudu senin vücudundan alemin zerratı adedince zuhur dereceleri vardır. Ve keza seni nefsini sevmeye sevk eden esbab, bir. Bütün lezzetlerin mahzeni nefistir. İki. Vücudun merkezi ve menfaatin madeni nefistir. Üç. İnsana en karip, yakın nefistir diyorsun. Pekala. Fakat o fani lezzetlere mukabil, lezaiz-i bakiyeyi veren Halık'ı daha ziyade ubudiyetle sevmek lazım değil midir? Nefis, vücuda merkez olduğundan muhabbete layık ise, o vücudu icat eden ve o vücudun kayyumu olan Halık daha fazla muhabbete, ubudiyete müstehak olmaz mı? Nefsin madeni menfaat ve en yakın olduğu sebebi muhabbet olursa, bütün hayırlar, rızıklar elinde bulunan, Ve o nefsi yaratan nafi, baki ve daha karib olan ve o nefsi yaratan nafi, baki ve daha karib olan daha ziyade muhabbete layık değil midir? Binaenaleyh, bütün mevcudata inkısam eden muhabbetleri cem ve muhabbetin ile beraber mahbubu hakiki olan Fatır-ı Hakime ihda etmek lazımdır. İlem eyyühel aziz, senin önünde çok korkunç, büyük meseleler vardır ki, insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Birisi ölümdür ki, insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. İkincisi, dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuktur. Üçüncüsü, ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok, aczi mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Öyleyse bu gafletü nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin? İlem eyyühel aziz, Cenab-ı Hakk'a hamdler, şükürler olsun ki, mesail-i nahviyeden isim ile harf arasındaki manevi fark ile çok mühim meseleleri bana öğretmiştir. Şöyle ki, harf, gayrın manasını izah için bir alet, bir hadim olduğu gibi, şu mevcudat da Esma-i Hüsna'nın tecelliyatını izhar, ifham, izah için bir takım ilahi mektuplardır. İçlerinde yazılı delail, berahin, havarik, mucize-i kudrettir. Mevcudat bu vecihle nazara alınması, ilim, iman, hikmettir. Şayet isim gibi müstakil ve maksudu bizzat cihetiyle bakılırsa, küfran ve cehli mürekkep olur. Ve keza mesail-i mantıkiyeden külli ile kül arasındaki fark ile rububiyete dair çok meseleleri öğrenmiş bulunuyorum. Cemal ile ehadiyet, külliyyün zü cüz'iyatin şumulüne dahildir. Celal ile vahidiyet, küllün zü eczain ünvanına dahildir.
İlem eyyühel aziz, dünya alemi ahirete bir fihriste hükmündedir. Bu fihristede alemi ahiretin mühim meselelerine olan işaretlerden biri, cismani olan rızıklardaki lezzetlerdir. Bu fani, rezil, zelil dünyada bu kadar nimetleri ihsas ve ifaza etmek için insanın vücudunda yaratılan havas, hissiyat, cihazat, aza gibi alat ve edevatından anlaşılır ki, alemi ahirette de tecri min tahtihel enhar, kasırların altında ebediyete layık cismani ziyafetler olacaktır. İlem eyyühel aziz, İnsanın havf ve muhabbeti halka teveccüh ettiği takdirde, havf bir bela, bir elem olur. Muhabbet bir musibet gibi olur. Zira o korktuğun adam ya sana merhamet etmez veya senin istirhamlarını işitmez. Muhabbet ettiğin şahıs da ya seni tanımaz veya muhabbetine tenezzül etmez. Binaenaleyh, havfın ile muhabbetini dünya ve dünya insanlarından çevir. Fatır-ı Hakîm'e tevcih et ki, havfın onun merhamet kucağına, çocuğun anne kucağına kaçtığı gibi leziz bir tezellül olsun. Muhabbetin de saadet-i ebediyeye vesile olsun. İlem eyyühel aziz, sen şecere-i hılkatin ya bir semeresi veya bir çekirdeğisin. Cismin itibariyle küçük, aciz, zayıf bir cüzsün. Lakin Sani Hakim lütfuyla, latif sanatıyla seni cüzlükten küllüğe çıkarmıştır. Evet, cismine verilen hayat sayesinde geniş duyguların ile alem-i şehadet üzerinde cevelan etmekle fil cümle cüz'iyet kaydından kurtulmuşsun. Ve keza insaniyet itası ile bil kuvve kül hükmündesin. Ve keza iman ve İslamiyet ihsanı ile bil kuvve külli olmuşsun. Ve keza marifet ve muhabbetin inamı ile muhit bir nur olmuşsun. Binaenaleyh, dünyaya ve cismani lezaize meyledersen aciz, zelil bir cüz'i olursun. Eğer cihazatını insaniyeti kübra denilen İslamiyet hesabına sarf edersen, bir külli ve kül olursun.